Bugs Bunny Playz kanalına hoş geldiniz. Bütün oyunlarda kullanabileceğiniz bedava crosshair programı var. Tamamen ücretsiz. Öncelikli olarak Warzone'un kendi ayarını göstereceğim. Daha sonra bu programı anlatacağım. Şimdi Warzone 2 için konuşuyorum. Oyunun içinden crosshair'ı büyütüp sabitleyebiliyoruz. Bu sayede aim her zaman düşmanın üzerinde olmuş oluyor. Ayarlara girdim. Interface dedim. En aşağı indirdiğimde Center Dot var. Onu açmamız gerekiyor. Ve altındaki default özelliğini en büyüğe getireceğiz. Bu Center Dot'un açık olması demek aim'i oyun içinde ekrana sabitlemek demek. Yani sen nereye bakarsan bak büyük beyaz nokta ekranın tam ortasında olmuş oluyor. Bu şimdi oyunun kendi özelliği. Eğer bunu bu şekilde bırakıp kapatırsan, yani en büyük hale getirip Center Dot'u kapatırsan ortadaki nokta yine ekranın ortasında duruyor fakat hareket halindeyken kayboluyor. Biz bunu istemiyoruz. Bak şimdi bıçağa geçeceğim ve sol tıka basacağım. Ne demek istediğimi anlayacaksın. Bak kayboluyor. Bir de bomba atalım. Gördün mü? Ortası kayboluyor. Bu Center Dot kesinlikle açık olması gerekiyor. Şimdi de şöyle bir şey var. Microsoft Store'dan ücretsiz elde edebileceğimiz ve bütün oyunlarda kullanabileceğimiz ekrana sabitlenen crosshair'lar var. Bak şimdi ekranın sağ üst köşesine bak. Burada ayarları gösteriyor. Z tuşuna basarsam rengini değiştirebiliyorum. X tuşuna basarsam ortadaki aim'in şekli değişiyor. Ya da C tuşuna basarak büyüklüğünü ve küçüklüğünü ayarlıyorum. En sonunda işim bittikten sonra F3 dediğim zaman sağdaki panel, yani açıklamalar kısmı kayboluyor. Sen buradan kendini en rahat hissettiğin ayarı bulup bu özellikleri bütün oyunlarda kullanabilirsin. Tek yapman gereken Microsoft Store uygulamasına girip ücretsiz olarak indirmen. Daha fazla şekil ve renk istersen bunun full sürümünü Steam'den 15 liraya satın alabiliyorsun. Tamamen yasal, oynayışını kolaylaştırmak isteyenler için bütün oyunlarda kullanılabilen mükemmel bir yardımcı program. Bu bilgileri faydalı bulduysanız kanalı desteklemek adına videoyu beğenip abone olabilirsiniz. Şimdiden yaptıklarınız için çok teşekkür ederim. İyi oyunlar.